Herkese merhaba. Eğitimdem'e hoş geldiniz. Uzunca bir süredir Web iki nokta sıfır atölyeleri videosu çekmiyordum. Ee, bu videoda e, sizlerle beraber katılımcı listeli bir sertifika uygulaması nasıl yaparız ve hangi yazılımlardan faydalanırız ondan bahsedeceğiz. E, bu atölye uygulamamızda Canva'dan ve Word ve Excel'den faydalanarak katılımcı listeli bir e, sertifika uygulaması yapacağız. Katılımcı belgesi oluşturacağız sizlerle beraber. Çalışmamıza e, öncelikle Canva yardımıyla e, katılımcı sertifikası görselinin oluşturulması ve bilgisayara indirilmesi aşamasını yapacağız. Bunun için tabii ki bütün web araçlarında olduğu gibi Canva'yı başlatmanız gerekiyor. E, Canva'yı başlatmanın birçok yolu var demiştim önceki Canva videolarında da. E, ister e, adres çubuğuna gelip buraya canva nokta com yazabilirsiniz. İster e, Google açıkken web tarayıcımızda buraya Canva yazıp oradaki Canva linkini tıklatabiliriz. Veyahut da sıklıkla çalışmalarınızda e, Canva'yı kullanıyorsanız benim şu anda yaptığım gibi e, bir link oluşturabilirsiniz. E, yer işaretleri e, linkleri oluşturabilirsiniz e, Canva için. Ben de, de zaten genellikle e, sıklıkla kullandığım çalışmaları e, yer işaretleri e, çubuğuna yerleştirdim. Şurada bakın Web iki araçlar içerisinde Canva'yı bulup başlatıyorum. Canva, Canva sayfası bu şekilde. E, tabii ki öncelikle diğer bütün web araçlarında olduğu gibi kayıt işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için e, geçerli bir elektronik posta adresi olması yeterli. E, bir de tabii kolayca hatırlayabileceğiniz bir şifre olması gerekiyor. Eğer öğretmenseniz e, Canva'nın öğretmenlere sunduğu e, premium üyelik imkanlarından faydalanabilirsiniz. E, bunun için e, Canva'nın e, başvuru süreci var. E, Google'da bunu bulabilirsiniz. Bunu tamamladıktan sonra Canva'nın bütün imkanlarından bir premium üye olarak faydalanabilirsiniz. Evet, e, şöyle kendimi şurada yukarıya bir alayım. Peki nasıl başlayacağız? Öncelikle tabii ki e, burada Canva'nın bize sunduğu birçok e, görsel içerik hazırlama e, şablonları var. Bunlardan faydalanabileceğiz. Bunu faydalanmanın birçok yolu var. Öncelikle neler vardır e, işte katılım belgesiyle ilgili şablonlara göz atmak isterseniz şurada ne tasarlayacaksınız dediği bir arama kutusu var. Buraya gelip e, katılım belgesi yazabilirsiniz. Ve burada Canva'nın bize sunduğu e, katılım belgesi şablonlarını görebiliriz. E, hemen tasarıma geçmek isterseniz de bakın şurada tasarım oluşturun seçeneği var. Burayı tıklatabilirsiniz.
Tabii ki buradakilerin arasında e, katılım belgesi olabilir. Eğer daha önceden bu tarz bir çalışma yaptıysanız özellikle. Değilse bakın şurada ne oluşturmak istiyorsunuz diye bir ikinci bir arama kutusu görüyorsunuz. Buraya katılım belgesi yazıp katılım belgesi seçeneklerini kullanabilirsiniz. Bakın zaten adı burada da var. Değişik örnekler var. Katılım belge, e, sertifikası yatay var. E, biz bunu kullanacağız. Genellikle tercih edilen. Yine burada farklı örnekte hazırlanmış iki şey var. yirmi dokuz yedi. E, ikisi de aynı aslında. Niye böyle yazılmış? E, neyse biz şunu seçeceğiz. Katılım sertifikası yatay seçeneğini seçeceğiz. Karşımızda bakın e, bir boş seçenek geliyor ve burada e, yatay şekilde düzenlenmiş e, katılım sertifikası şablonlarını görüyoruz. Buradan istediğimiz, kullanmak istediğimiz, çalışmalarımızda kullanmak istediğimiz şablonu seçiyoruz. Ben e, şuradaki e, şablonu kullanmayı uygun görüyorum. Dediğim gibi yapacağınız çalışmanın özelliğine bağlı olarak e, işte e, yaptığınız etkinliğin e, özelliğine bağlı olarak burada her kesime hitap eden e, şablonlar var. Katılım belgesi şablonları var. Üzerine bir kez tıklatmanız yeterli. Ve tabii ki burada bir takım düzenlemeler yapmamız gerekecek. Hemen bu düzenlemelere geçeceğim ben. Öncelikle tabii ki şuradaki bilgiyi, faaliyet bilgisini değiştirmekle işe başlayacağım. Ee, bakın üçü bir arada seçilmiş buradaki bütün düzenleme, metin düzenlemeleri. Farenin sağ tuşuna basıyorum. Şurada grubu çöz deyip bunları ayrı ayrı e, bölümlere ayırıyorum şu şekilde. Ondan sonra şuradaki bölüme geliyorum. Daha önceden hazırladığım etkinlik bilgisini e, şurada, yani katılım belgesinde yer alan standart açıklamayı, e, katılım bilgisini alıyorum arkadaşlar. Geldim. Buraya şu şekilde yapıştırıyorum. Daha sonra da bir takım düzenlemeler yapacağım. Diğer e, metin düzenlemelerinde olduğu gibi. İşte bakın şurada hizalama var. Öncelikle hizalamayı ayırıyorum. Şuradaki tarafa da hitap eden olması lazım. Evet, şöyle e, ayarladım. Şurada tarihler bir arada olsun istiyorum. O yüzden şöyle düzenleme yapıyorum.
Ondan sonra e, ben genellikle faaliyetin adını koyu yazmayı tercih ediyorum. İşte buradaki faaliyetin adı Mesleki Açık Öğretim Lisesi Bilgilendirme Toplantısı şeklinde. Bunu şuradan bold yapıyorum, koyu hale getiriyorum. İsterseniz böyle tarihlerini de koyu yapabilirsiniz. Şu şekilde. Ondan sonra isterseniz şurayı satır olarak ayarlayabilirsiniz metin üzerinde. Şöyle şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ee, şeyde Canva'da şey yok arkadaşlar. Ee, şu şekilde e, içten girmeyi sağlayan bir özellik yok. O yüzden e, boşluk tuşuna basarak onu ayarlamamız gerekiyor. Şu şekilde e, gerekli düzenlemeyi yaptıktan sonra gelelim. Şuradaki lise mezuniyet diploması ifadesi yazıyor. Buraya büyük harflerle katılım belgesi yazıyorum. Şuradaki belge sahibi ifadesi e, bizim standartlarımızda çok rastlanan bir durum değil. O nedenle bunu şöyle yapıp kaldırıyorum. Ondan sonra arkadaşlar şuraya okulumun logosunu yerleştireceğim. Dediğim gibi düzenleme tamamıyla size kalmış bir şey. Yani bir sertifikayı olduğu gibi kullanabileceğiniz, sertifika şablonunu olduğu gibi kullanabileceğiniz gibi e, bir takım düzenlemeler yapabilirsiniz. Benim şu anda yapacağım gibi. Mesela şuradaki şeyin yerine ben okulumun logosunu yerleştireceğim. Arkadaşlar ben daha önceki çalışmalarda kolaylık olsun diye e, Canva'nın güzel bir özelliği var. Logoları bir klasör içerisinde tutmamıza imkan sağlıyor. Hemen bakın şurada logolar diye bir şey var. Burayı tıklattığımda hemen girdim. Okulumun logosunu buluyorum şurada. Buraya bunu yerleştireceğim. Tabii ki öncelikle şunu kaldırıyorum. Şu şekilde düzenliyorum. Eğer logonuz e, şeffaf değilse, arka planı şeffaf değilse biliyorsunuz e, görseli düzenleyin bölümünden şu kendimi şöyle alayım tekrar. Şurada bakın arka planı kaldırma seçeneklerini kullanarak bu işlemi yapabilirsiniz. Ve şuradan bakın boyutlandırıyorum. E, kenarlardan, şey köşelerden ve kenarların orta noktalarından şöyle boyutlandırarak şeyi ayarlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Buradaki boşluğa gelecek şekilde ayarlıyorum.
Bizim logomuz arkadaşlar yuvarlak şekilde, yani e, buraya tam oturdu. E, eğer yuvarlak değilse e, dikdörtgen şeklinde hazırlanmış bir logoyun belli bir kısmını e, yuvarlak şekilde kullanmak isterseniz o zaman e, şurada bakın şeyler var. E, bileşenler var. E, buradaki bileşenleri tıklatarak arkadaşlar e, buraya girip çizgiler, şekiller, hemen altta çerçeveler var. Bakın şurada. Çerçeveleri kullanarak görselinizi şeye yerleştirebilirsiniz. E, logo buradaki çerçevenin üstüne yerleştirebilirsiniz. Dediğim gibi e, benim logom böyle bir şeye gerek duymadığı için ben bu uygulamayı yapmadım. Efendim geliyorum şuradaki düzenlemeye. İşte burada da bakın gene grubu çöz seçeneği var. Bunu tıklatarak grubu çözüyorum. Bakın şurada da var. Okul yönetimi, burada da grubu çözüyorum. Ve şuraya arkadaşlar eğitim yöneticimiz aynı zamanda okul müdürümüzdü. Onun ismini yazıyorum. Ve tabii ki okul müdürü yerine eğitim yöneticisi ifadesini yazıyorum. Tabii ki burada isterseniz gene metin düzenlemeleri yapabilirsiniz. E, veyahut da farklı bir yazı tipi ve boyu kullanabilirsiniz. Ancak e, benim naçizane tavsiyem şudur. E, İdeal olan en iyi yazı tipi ve boyu kullanılmıştır zaten. Çok mecbur kalmadıkça bu tarz düzenlemelere gitmeyin. Özellikle zaman sorunu yaşıyorsanız şablonlar zaten sizin ihtiyacınıza fazlasıyla cevap verecektir. Ee, en güzel özelliklerden birisidir zaten bu şablonlar. Ee, sadece görsel tasarım değil, aynı zamanda ideal yazı tipini de verecektir. Hemen geldim buraya. İşte buraya da eğitim görevlisinin ismini yazabiliriz. İşte buraya da diyorum ki Kerem hocamın adını yazalım mesela. Şu şekilde. Tabii ki bunu e, isim küçük, e, soy isim büyük şekilde e, tamamen büyük harflerle yazmak isteyebilirsiniz. İşte eğitim görevlisinin ismini de şöyle şekilde düzenleyebiliyoruz. E, tabii ki e, çok tercih edilmemekle beraber birden fazla logo kullanmak isteyebilirsiniz. E, bir hiyerarşik bir e, faaliyet düzenlemişseniz bunu e, amirleriniz sizden isteyebilir. Yani biz de e, bakanlık bazlı bir e, katılım yaptığımız için genel müdürlüğümüzün ve bakanlığımızın logolarını yerleştirmek istiyorum ben. Dediğim gibi birden fazla logoya, görsele boğmak çok doğru değil. Ancak yerleştirmek mümkün mü? Canva imkanları size bunu sağlıyor. Evet, buraya geldim. Şimdi gene logolar bölümüne geliyorum.
Ve buradan bakanlığımızın logosunu alıyorum. Şuradan bakın. Şöyle yerleştirmek istiyorum. Gene az önce yaptığım gibi e, köşelerden veya kenarların orta noktalarındaki şeyleri tutarak arkadaşlar, ya boyutlandırma işaretlerini tutarak şu şekilde bakın yerleştiriyorum. Az önce söylediğim yine geçerli. Burada e, aslında çok fazla görünmüyor ama videoda açık mavi bir renk var arkadaşlar. Bakın bakın burada da ortaya çıktı. Dolayısıyla hemen bunların arka planlarını e, temizleyebiliriz. Geldim. Görseli düzenleyin diyeyim logoyu seçtikten sonra. Arka planı kaldırma seçeneğini tıklattım. Düğmesini tıklattım arkadaşlar. Bakın buraya yerleştirmiş oldum. Aynı şekilde bakın burada da gördünüz mü? Beyazlık çıkmış hemen. Burayı tıklattım. Aynı şekilde A P kaldırma, arka plan kaldırma demek arkadaşlar. Bunu da gerçekleştirdik. Şimdi Hayat ve Öğrenme Genel Müdürlüğü'nün, e, Genel Müdürlüğümüzün logosunu yerleştireceğim. E, tabii ki e, bunlar bende yüklü. Yüklü değilse ne yapacağız? Şurada bakın logonuzu yükleyin var. Buraya tıklattığınızda bilgisayarınızda bulunan e, logonuz neredeyse, görseniz, logo görseliniz neredeyse onu buradan bulup yüklüyorsunuz. Hiçbir özelliği yok. Diğer videolarda zaten anlatmıştım. Buraya geldim. Bakın bunu da seçtim şöyle. Şu şekilde bakın. Bunu da böyle yerleştiriyorum şöyle. Bunu yerleştirdikten sonra arkadaşlar tabii ki burada bir isim var. Ee, videonun başında da belirtmiştim. Biz katılımcı listesi olan e, bir e, katılım belgesi uygulaması yapacağız. Eğer her seferinde buraya gelip yazıp bunu indirebilirsiniz. Bu üç beş tane ise belki siz, e, sizi yormayacaktır. Ancak e, bizim etkinliğimizde olduğu gibi yüz küsür tane e, kişiye katılımcı belgesi verecekseniz bu sizi oldukça yorar. Bu nedenle e, burada oluşturduğumuz görseli e, Word ve Excel yardımıyla daha hızlı bir şekilde hazırlayabiliriz. Biz de öyle yapacağız. Dediğim gibi isterseniz buraya isim yerine Şöyle nokta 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 koyabilirsiniz ismin yazılacağı kısma. E, veyahut da tamamen boş bırakabilirsiniz. Aynı şey burası için de geçerli. Eğer eğitim görevlisi isimlerini e, farklı farklı yazmak, boş bırakmak istiyorsanız, kişiler kendi isimlerini yazacaksa eğitim yönetici görevlileri buradan e, isim yerine burayı da şöyle boş bırakabilirsiniz. Yani noktalar bırakabilirsiniz. Kişiler buraya kendi isimlerini yazarlar arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şu şekilde belirtebiliriz. Dediğim gibi bu boşta bırakılabilir. Eğer kötü görüneceğini düşünüyorsanız şöyle burayı boş bırakabilirsiniz. Tamamen silebilirsiniz. Dediğim gibi görseli hazırlamak bu şekilde oluyor. Yani şeye göre değişmeyecek olanlar sabit metinleri hazırlıyoruz ve değişecek olan kısım ki katılımcının adı ve soyadıdır burası. Orası için bir boşluk bırakıyorsunuz ve işlemin birinci aşamasını tamamlamış oluyoruz. Şöyle alıyorum kendimi gene ve şurada paylaş bölümü var. Burayı tıklattığımda şurada bakın indirim, şey indir yazıyor. Burayı tıklatıp girdikten sonra P N G de alabilirsiniz. Buradan e, görselinizin türünü belirleyeceğiz. JPEG düğmesine basıyorum. Şey seçeneğini seçiyorum. Şuradan indir düğmesini tıklattığımda e, görselim indirilmiş oluyor. Bakın burada indirdi. Şimdi bu nerede? İster buradan tutabilirsiniz. İsterseniz çalışmalarınızı bir arada e, bulundurmak istiyorsanız ki bence bulundurun. Çok daha kısa süre içerisinde çalışmanızı tamamlamış olursunuz. Hemen geliyorum. Eğitimden için şeyde açtığım, katılım belgesi için açtığım yere geliyorum ve buraya ismini de değiştiriyorum ve katılım belgesi yazıyorum. Şimdi arkadaşlar birincisini oluşturduk. Şimdi bakın burada bir Excel dokümanı çift tıklatıp e, şeyi açıyorum, dosyayı açıyorum. Gördüğünüz gibi e, bir katılımcı listesinde olması gereken bölümler var. Adı, soyadı, il, ilçe, okul şeklinde. Ben sadece adı soyadı ile ilgili bir düzenleme yapacağım. Dediğim gibi isterseniz bunu yapmayabilirsiniz. Eğer e, katılım belgesinde e, katılımcının adının soyadını burada olduğu gibi tamamıyla büyük harfle kullanmasını istiyorsanız veya böyle olmasında sizce bir sakınca yoksa şimdi yapacağım düzenlemeyi yapmayabilirsiniz. Ben hem size bu e, olayı gösterebilmek için hem de genellikle de e, tercih e, adının ve soyadının harflerin E, baş harfleri büyük, geri kalanları küçük olacak şekilde düzenleniyor. Genellikle o tercih ediliyor. Estetik kaygılarla olsa gerek. Efendim, ne yapacağım? Öncelikle bunu tabloyu e, kopyalayıp Word'e yapıştıracağım. Bunun için imlecimi birinci satır, birinci sütunu tıklattım, seçtim. Sonra sadece yazılı olan alanı seçebilmek için kontrol tuşu ile birlikte yıldıza basıyorum. Bastığım zaman bakın tabloda sadece yazılı olan bölüm seçilmiş oldu. Geri kalanı seçmedi. Farenin sağ tuşuna bastım. Ya da şuradan da yapabilirim aynı işlemi. Kopyaladım. Ve geliyorum Word'de yeni bir doküman açıyorum. Tamamıyla sayfa sığsın diye yataya dönüştürüyorum yönlendirmeden, sayfa düzeni yönlendirmeden yatay yaptım. Sonra giriş sekmesinden bunu yapıştırdım şu şekilde. Şimdi sadece adı ve soyadı sütununu değiştireceğim. O yüzden, o nedenle sadece o sütunu seçeceğim. Faremin imlecini sütunun başına getirdiğim zaman şu şekilde bir ok çıkıyor. Tıklattım. Bakın seçildi. Sonra şuradan büyük küçük harf değiştir düğmesini tıklatıyorum. Bakın orada her sözcüğü büyük harfle başlat diye bir seçenek var. Bunu tıklattığımız zaman adını ve soyadının baş harfleri de büyük, geri kalanları küçük olacak şekilde tablomu düzenlemiş oluyorum. Şimdi ne yapacağım? Burada sadece değişiklik yaptım. Adı soyadı sütununda bir değişiklik yaptığıma göre sadece o sütunu alıyorum. Kopyalıyorum. Geldim buraya. Bakın. Şöyle. Evet, gerekli düzenlemeyi yaptıktan sonra şimdi e, Word'de adres mektup birleştirme işlemi yardımıyla katılım belgesini düzenleyeceğim. Hemen Word'e geçiyorum. Sonra yeni bir Word dokümanı açtım ve sayfa düzeninden bunu yataya dönüştürüyorum. Rahatlıkla katılım belgesi görseli sığsın diye. Ondan sonra ekle sekmesinden resimleri tıklatıyorum ve Canva'da oluşturduğum katılım belgesini alıp buraya yerleştiriyorum. Bunu yerleştirdikten sonra şuradan boyutlandırmalar yardımıyla şöyle aşağı doğru e, aşağı yukarı şöyle seçiyorum. Bakın şurada düzen seçenekleri var. Belirdi hemen zaten. Burayı tıklatıp bakın burada metnin önüne, metnin arkasına seçenekleri görüyorsunuz. Şurada iki tanesi. Tabii ki biz e, metnin önüne Şurada bakın metnin arkasına ve metnin önüne seçeneklerini kullanarak düzenleme yapabiliriz. Tıklattı. Bunlar ne için önemli? Birazdan e, buraya katılımcı listesiyle ilgili düzenleme yapacağımız zaman önemli. Hemen bakın şöyle boyutlandırıyorum. Arada böyle bir boşluk bırakıyorum. Ondan sonra arkadaşlar ismin bulunduğu yere e, ismi yazılacak olan bölüme bir metin kutusu yerleştiriyorum arkadaşlar. Neden? Onu daha rahat e, hareket ettirebilmek için. Çünkü e, metin kutusu ta, e, düzen e, metin kutusu eklemezsem şayet bu bakın şurada görünmüş olacak. İmlecin bulunduğu yerde görünmüş olacak. Ekleye geliyorum ve oradan metin kutusunu seçeceğim. Şurada bakın basit metin kutusu dedim ve isim ve soy ismin yer alacağı bölüm neresiyse onu şöyle yerleştiriyorum bakın. Tabii ki bakın burada da renk beyaz çıktı. Ne yapacağız? Bu rengi kaldıracağız. Seçtim. Bakın şurada diğer düzen şekil biçimlendir var. Burayı tıklatıp dolgu kısmına geliyorum. Dolgu yok dediğim zaman onu alttaki o beyazlığı kaldırmış oldum. Şimdi bu alana arkadaşlar adres mektup birleştirme işlemi yapacağım. Postaları seçtim. Alıcıları seç bölümünde var olan listeyi kullan seçeneğini kullanın. Neden? Çünkü benim elimde bir Excel dosyası var katılımcı listesi adı altında. Bunu kullanacağım. Eğer yoksa bir listeyi oluşturmamız gerekiyorsa şuradan yeni liste yaz seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Burayı tıklattım ve buradan katılımcı listesi klasör içerisinden, katılımcı belgesi klasör içerisinden katılımcı listesini buluyorum ve tamam düğmesine bastım. Şimdi şurayı siliyorum arkadaşlar şöyle. Şimdi alıcı listesini düzenleyeceğim arkadaşlar. Geldim, pardon. Şuradan birleştirme alanı ekleyeceğim. Adını soyadını kullanacağım. Bakın şurada tablodaki şeyler, sütun isimleri hemen karşıma geldi. Gördünüz mü? Hemen bunu yerleştirmiş olduk. Şimdi katılımcı listesinde e, şey katılım belgesinde e, adı soyadı ne şekilde görünecek? Tekrar bakın giriş bölümüne geldim. Şuradan dilediğim e, yazı tipini ve yazı boyunu seçebilirim. Geliyorum buraya.
Mesela Times New Roman ya da çok sık kullanılan şu da olabilir. Palatino'yu seçebilirsiniz veyahut Times New Roman'ı seçebilirsiniz. Şuradan efendim büyüklüğü ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde çok büyük oldu. otuz altı iyi gibi. Ondan sonra isterseniz bunu bold yapabilirsiniz. İtalik yapabilirsiniz şu şekilde. Ondan sonra isimlerin uzunluğunu dikkat alarak şuradaki metin kutusunu ayarlayabilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar tabii ki e, işlemi bitirmemiz gerekecek. Şurada bakın postlar kısmında bitir ve birleştir seçeneği var. Düğmesi var. Burayı tıklattığınızda tek tek belgeleri düzenle ve belgeleri yazdır var. Bu seçeneği yaptığınızda arkadaşlar düzenlemeniz kilitlenmiş olacak. Eğer e, düzeltme yapmak istiyorsanız belgenin şu halini farklı bir kaydet, farklı bir belge olarak kaydetmeniz gerekir. Şimdi bakın tek tek belgeleri düzenle veya belgeleri yazdırın birisini seçerek arkadaşlar. Bakın tümü veya geçerli kayıt diyor. Tümünü seçtikten sonra tamam düğmesine bastığınızda sizin elinizdeki her bir katılımcı listesi kadar bakın ne oldu arkadaşlar? Şurada oluşturmuş oldu. Evet, burada bakın düzenleme yapmış olduk. Şuradan sonuçların ön izlemesi kısmından buradaki şeyi görebiliriz. Sonra şurada bitir ve birleştir seçeneği var. Belgeleri yazdır deyip doğrudan doğruya yazıcıdan çıktısını alabiliriz veya tek tek belgeleri düzenle diyebiliriz. Belgeleri yazdır dediğimizde bakın tabii ki yazıcıya birleştirmiş olacak. Buradan bakın doğrudan doğru yazıcıya gönderiyor. Veyahut da şuradan düzenle deyip başka bir yazıcıda almak üzere kaydedebilirsiniz. Tek tek belgeleri düzenle diyorum. Tüm seçeneğini tamam düğmesine bastığım zaman katılımcı sayısı kadar belge şu şekilde çıkmış oluyor. Bunu ister böyle Word belgesi gibi yazıcıdan çıktısını alabilirsiniz veyahut da dışarı aktar deyip P D F dokümanı olarak bunu kaydedebilirsiniz. Şu şekilde bakın, gördünüz mü? Şu şekilde belgeniz oluşmuş olur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.